Evet dostlar, Sena Şener'den Affetmem diyoruz. Hemen derse başlayalım. Şimdi başında şöyle bir riffimiz var. Şan altında giden iki introda. Şimdi nasıl? Ne yapıyor? Orijinalinde bir tane fazladan vurmuş. Yapmış. Biz böyle yapmış. Biz burada iki tane kaydı var galiba bunun da. Bir kendi sayfasında olan, bir de NetD'deki. Ben kendi sayfasının üstüne çalıyorum şu an, eşlik ediyorum. Evet dostlar, tapları görüyorsunuz. Bunu uygulayacağız. Diğer bütün akorları da göreceksiniz zaten. İki akor ve riffleri de göreceksiniz. Uzatmayacağız işi. Tek burada takılırsın diye uğraştım. Diğerlerimizi riffleri yazacağı için çok kolay şekilde bitiririz. Evet dostlar, görüşmek üzere diyorum.
Bak geldim sana çok uzaklardan gör. Ateşimi hisset ben.
Fa, la,
Sevmem öyle yarım yamalak. Çok yorgun yüreğim.
la, la, 2, fa, fa, 2, 3, 1, 2, 3, 4,
Yanılmaktan gör. Ateşimi hisset ben. Sevmem öyle kaçıp kovala.
do, re,
Affetmem, affetmem, affetmem.
do, re, mi, re,
Ya benim ol, beni sev dibine kadar ya da dön evine, uğraştırma, sev beni olduğun gibi. Benden kaçma, uğraştırma.
bir daha.
Ya benim ol, beni sev dibine kadar ya da dön evine, uğraştırma, sev beni olduğun gibi. Benden kaçma, uğraştırma.
Ve evet dostlar.
Yak.
Şarkı bu kadar. Tapları da gördük, akorları da gördük. Uzatmadım işi. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın.